Şöyle bir düşünün, periyodik tablo deyince aklınıza ne geliyor? Muhtemelen lisedeki o sıkıcı kimya dersleri, değil mi? Peki ya size o tablonun aslında ihanet, macera, delilik ve inanılmaz insan hikayeleriyle dolu bir hazine haritası olduğunu söylesem? Sam Kean'in Kaybol Kaşık kitabından yola çıkarak elementlerin o gizli dünyasına dalalım bakalım.
İşte şimdi Sam Kean'ın kitabının rehberliğinde o çok tanıdık tablonun ardında yatan inanılmaz hikayelerin kilidini birlikte açacağız. Çünkü göreceksiniz ki bu bildiğiniz o sıkıcı liste falan değil, resmen bir macera romanı.
Her şey aslında tek bir fikirle başlıyor. Yazar, civaya baktığında sadece bir metal görmüyor. Kendi deyişiyle diyor ki, civanın yavan kategorilerin üzerinde başka bir dünyaya ait ruhları barındırdığına inandım. Yani ya her elementin kendine has bir kişiliği varsa?
Peki bu fikir nereden çıktı? Aslında her şey yazarın çocukluğuna, bir elementle kurduğu o çok özel ilk bağa dayanıyor. Cıvayla olan bağını. Her şey bir nevi ritüelle başlardı. Adım 1, boğazınız ağrır. Adım 2, o cam termometre kaçınılmaz şekilde kırılır. Ve işte sihir tam da o anda başlardı. Annesi dökülen gümüşi boncukları bir araya getirmeye çalışırken o büyülenmiş bir şekilde izlerdi. O minik gümüşi boncuklar var ya, birbirlerine dokundukları an sanki canlıymış gibi hop birleşiverirlerdi. Titreşen kusursuz tek bir küreye dönüşürlerdi. İşte o küçük cıva havuzu onun için elementler dünyasına açılan sihirli bir kapıydı.
Ama işin aslı bu sihir falan değil. Bu tamamen bir kişilik meselesi. Civa atomları o kadar asosyal ki sadece ve sadece kendileri gibi olanlarla takılmak istiyorlar. Başka kimseyle muhatap olmamak için de o mükemmel küre şeklini alıyorlar. Sanki kendi aralarında kapalı devre bir parti veriyorlar.
İşte bu da bizi o büyük soruya getiriyor. Peki ya cıva yalnız değilse? Yani ya periyodik tablodaki her bir elementin, evet her birinin kendine has bir karakteri, anlatacak bir masalı varsa?
İşte o an periyodik tabloya bakışınız tamamen değişiyor. Artık o duvardaki sıkıcı çizelge değil, adeta içinde yaşayan karakterlerle dolu bir şato. Ve bu şatoda coğrafya, kelimenin tam anlamıyla kader demek. Bir elementin haritadaki yeri, onun kim olacağını, nasıl davranacağını belirliyor.
Peki bu kişilikler nasıl oluşuyor? Gelin tablonun en sakin asilzadelerinden en hırçınlarına kadar hepsinin karakterine bir göz atalım. Bütün bu kişiliklerin arkasında yatan sır aslında şaşırtıcı derecede basit. Elektron kabukları. Şöyle düşünün, her atomun hayatta tek bir amacı var. En dıştaki kabuğunu doldurup tamamlanmış hissetmek. İşte bütün kimya dediğimiz şey aslında bu tamamlanma arayışının bir hikayesi. Bunu anlamak için tablonun iki zıt ucuna bakalım. En sağda soy gazlar var, onlar tablonun aristokratları. Dış kabukları tam dolu, hallerinden memnun, kimseye ihtiyaçları yok, gayet mesafeliler. Ama onların hemen bir solunda halojenler var ki onlar tam bir kaos. O son bir elektronu alabilmek için, yani kabuklarını tamamlamak için kelimenin tam anlamıyla her şeyi yaparlar. Tablonun en agresif, en aç karakterleri onlar.
İşte bütün kimyanın özeti bu kadar basit aslında. Tam dolu bir elektron kabuğu arayışı. Atomlar bu hedefe ulaşmak için bazen nazikçe anlaşıp elektron paylaşıyor, bazen de resmen birbirlerinden elektron çalıyorlar. Ama amaç hep aynı. Kararlı olmak, huzura ermek.
Peki, bütün bu karakterler içinde bu hikayenin asıl kahramanı kim? Yaşamın ta kendisini mümkün kılan o vazgeçilmez element hangisi?
Şimdi sıkı durun, size bir kelime okumayı deneyeceğim. Hazır mısınız? Asetil seril tirozils. Devamı da var ama bu kadarı yeterli sanırım.
Bu okumaya çalıştığım şeyin tamamı tam 1185 harf. Bu tütün mozaik virüsündeki küçücük tek bir proteinin kimyasal adı. Ve evet, bir zamanlar İngilizce'deki en uzun kelime olarak biliniyordu.
Peki protein ne demek? Aslında hayatın temel yapı taşı. İnanılmaz derecede büyük ve karmaşık bir molekül. Ve o az önceki 1185 harflik canavar bunlardan sadece bir tanesiydi. İşte bu akıl almaz karmaşıklığı mümkün kılan tek bir kahramanımız var.
İşte bu kahraman karbon. Peki onu bu kadar özel yapan ne? Şöyle ki, dış kabuğunu doldurmak için tam 4 elektrona ihtiyacı var. Bu ne demek? Ne halojenler gibi agresif bir alıcı, ne de diğerleri gibi cömert bir verici. O tam ortada. Bu da onu mükemmel bir ortak yapıyor. Neredeyse her şeyle hem de 4 farklı yönde bağ kurabiliyor. Bu yüzden de hayatın bildiğimiz şekliyle yaşamın nihai omurgası haline geliyor.
Ama durun, elementlerin hikayesi sadece atomların dansından ibaret değil. Bu aynı zamanda bizim hikayemiz. Bilimin o pek konuşulmayan insan tarafı, yani keşiflerin, hırsların ve mücadelelerin hikayesi.
Çünkü o tablodaki sırlar ağaçtan elma gibi düşmedi. Onlar için zeki, inatçı, azimli insanlar tarafından resmen savaş verildi. Maria Goeppert Mayer gibi insanlar tarafından.
Şu zaman çizelgesine bir bakın. Onun inanılmaz yolculuğunu o kadar iyi anlatıyor ki. 1930'da Amerika'ya geliyor ve sırf kadın olduğu için yıllarca üniversitelerde bir kuruş bile almadan gönüllü olarak çalışmak zorunda kalıyor. Ciddiye alınmıyor. Ama o pes ediyor mu? Asla. 1948'de elementlerin neden kararlı olduğunu açıklayan o çığır açan nükleer kabuk modelini geliştiriyor. Ve sonunda yıllar sonra 1963'te bu keşfiyle Nobel Fizik Ödülünü kazanıyor.
Peki bu tarihi zafer gazetelere nasıl yansıyor dersiniz? Aynen şöyle: San Diego'lu anne Nobel kazandı. Sadece bu manşet bile o kadar çok şey anlatıyor ki bir yanda onun o inanılmaz zaferi var, diğer yandaysa bir bilim insanı olarak değil, sadece bir anne olarak görüldüğü bir dönemin acımasızlığı.
İşte bu yüzden bir dahaki sefere o periyodik tabloya baktığınızda sadece semboller ve sayılar görmeyin. Kendinize şunu sorun. Bu evren haritasının içinde keşfedilmeye bekleyen daha ne gibi maceralar, ne gibi zehirler, ne gibi politik oyunlar ve aşk hikayeleri saklı?